Evet sevgili izleyiciler, Sağlıklı Günler devam ediyor. Özellikle MR çektirmekten korkan hastalar için Doktor Adnan Bardakçı açık MR'ı bizlere anlattı. Şimdi stüdyomuzda iç hastalıkları uzmanı Doktor Ayça Kaya konuğumuz. Evet, haftalardır bu konuyla ilgili bizlere sorular gönderiyorsunuz. Tam yaz mevsimine girişte kalıcı zayıflama yöntemlerini ve nasıl kolayca kilo verebileceğinizi konuşacağız. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkürler siz.
Teşekkür ederiz. Şimdi nasıl kolayca kilo vermek derken aslında hata mı yapıyoruz? Hemen hızlı kilo vermek mi istiyorlar?
Evet, şimdi zayıflama tedavisinin veya şişmanlık tedavisinin en önemli handikapı hastanın tekrar geri kilo almasıdır. Ve bir insan eğer kilosundan rahatsızsa tek isteği bu kilolarından bir an önce kurtulmaktır. Ve bu kilolarından bir an önce kurtulmak için çok yanlış diyetler yapabilir, vücuduna zarar verebilir. Şişmanlığı biz bir hastalık olarak görüyoruz ve bu hastalığı ortaya çıkaran başka hastalıklar olabiliyor. Mesela diyelim ki insan vücudu çok değişik bir organizma aslında. Algıda seçicilik dediğimiz bir şey vardır. Diyelim ki bir çanta ihtiyacınız var. Gözünüz hep çantacı dükkanlarını görür. Bir arabaya ihtiyacınız varsa hep araba markalarını görürsünüz. İnsan vücudu da böyledir.
Örneğin şekere çok ihtiyacı varsa hep şeker ve karbonhidrat mı algılıyor?
Evet. Evet, o durumda vücutta insülin direnci olabilir. İşte çok tuzlu böyle turşuları falan bir eğilimi varsa tiroid bezleriyle ilgili çalışmalar yapılabilir. İnsülin direncini çok sık görüyoruz şişmanlıkla birlikte. Neredeyse her 3 kişiden, sağlıklı her 3 kişiden birinde insülin direnci dediğimiz tablo olabiliyor.
Ve neden son zamanlarda çok fazla bahsediliyor? İnsülin direnci, şeker direnci değil mi tam olarak?
Evet, şimdi bu neden son zamanlarda çok bahsediliyor? Çünkü çağımızda teknolojinin ilerlemesiyle birlikte şişmanlık çok arttı. Şu anda yapılan çalışmalara göre her 2 kişiden birinin vücudundaki yağ dokusu fazla. Ve bu yağ dokusunun artışı bizim vücudumuza insülin hormonu ile ilgili bozukluklara neden olabiliyor. Ve insülin hormonunun vücudumuzda yükselmesi karbonhidratlara karşı bir eğilim yaratıyor.
Mesela bu kişiler çok mu yemek yemek istiyorlar?
Evet, çok yemek yemek istiyorlar, doymama problemleri olabiliyor. Diyor ki hasta geliyor, doktorum diyor eskiden bir tabak yerdim, doyardım, şimdi 2 tabak yiyorum, midemde bir delik var galiba, bu yemekler <laughs> nereye gidiyor bilmiyorum, doyma duyumu kaybettim diye gelebiliyor. Veya diyor ki doktor hanım o kadar canım tatlı istiyor ki eskiden diyor mesela masada reçel vardı, benim gözüm görmezdi diyor. Şimdi tanrım hani bir çikolata denizi olsa da içinde boğulsam şeklinde düşünebiliyorlar. Çok tatlı isteyebiliyorlar. Geceleri kalkıp yeme durumları olabiliyor.
Gece atıştırmaları da çok önemli. Onu özellikle soracağım ama bu bir kısır döngü olabilir mi? Yedikçe daha fazla yemek istiyorlar. Böyle bir şey var mı?
Böyle bir şey var çünkü insan vücudu yedikçe bu fazla enerjiler yağ dokumuzda depolanıyor ve yağ dokumuz büyüdükçe vücuttaki insülin hormonuna karşı bir direnç geliştiriyor.
O zaman ihtiyaç daha fazla artıyor.
O zaman ihtiyaç daha fazla artıyor. İnsülin yükseldiği için kişinin canı daha çok karbonhidrat yemek istiyor.
Karbonhidratlı yiyecekleri yedikçe yağ dokusu büyüyor. Yağ dokusu büyüdükçe insülin artıyor ve bir bakıyorsunuz kişi hem şişman olmuş hem şeker olmuş. Şeker hastalığı olmuş gibi hem de mutsuz olmuş.
Hem de mutsuz olmuş. Peki bu kısır döngüden, tuzaktan nasıl kurtulacaklar? Yani şimdi kilo vermek demek gerçekten hani kolay bir şey değil. Pek çok kişi diyet yapmakta başarısız olabiliyor. Bunun sebepleri nelerdir?
Şimdi şişmanlık tedavisi 3 boyutlu bir tedavi aslında. Bu üç boyutu şöyle düşünelim. Bir tarafı kişinin metabolizması, bir tarafı kişinin beslenmesi ve bir tarafı kişinin hareketi. Türkiye'de zayıflama denilince insanların aklına direkt işte ben nasıl bir diyet yapayım, neye az yiyeyim, nasıl bir çay içeyim, şu vücudumdan bir an önce hani fazla yağlarımdan bir an önce kurtulayım diye düşünüyorlar. Ve herkes böyle büyük bir panik içerisinde değişik diyet listeleri aranıyorlar.
Evet, panikledikçe daha fazla kilo alıyorlar galiba.
Evet.
Bir de hareket kısmını maalesef pek çok kişi uygulayamıyor.
Uygulayamıyor. Bu üç boyutlu bir iş. Bir tarafta metabolizmanın kesinlikle çözülmesi lazım. Bugün insan vücudunda şişmanlığa neden olan 4 büyük hastalık vardır. Bunlardan bir tanesi insülin direnci, bir tanesi tiroid bezlerimizin az çalışması, bir tanesi böbrek üstü bezlerimizin fazla çalışması, bir tane de kansızlık, bir tanesi de kansızlık. Bu 4 büyük hastalığın tanısının bir iç hastalıkları uzmanı tarafından konulup doğru düzgün bir tedaviye başlamak lazım.
Yani bilinçli bir şekilde yapmak gerekli bu diyeti kesinlikle.
Kesinlikle. Bir tarafı da beslenme. Beslenme kısmında da özellikle çok düşük kalorili diyetler başvurmamak gerekiyor. Çünkü bu tür diyetler insan vücuduna son derece zararlı. Yani öyle bir beslenme modeli öğretilmeli ki hastaya bundan sonraki hayatı hep o şekilde olmalı.
Evet, maalesef işte pek diyete hep bu gözle bakılmıyor. Bir süre sadece çok az besleneceğiz ama bir süre sonra normal olarak her zamanki yeme alışkanlığıma dönebilirim diye düşünüyorlar. Bu çok büyük bir hata değil mi?
Çok büyük bir hata. Geçenlerde mesela bir hastamız gelmişti. Hasta diyor ki doktor hanım diyor hayatım ikiye ayrılıyor diyor. Rejim yaptığım dönemler ve rejim yapmadığım dönemler diyor. Rejim yaptığım dönemde hiç diyor mantı yemiyorum, işte pilav yemiyorum, makarna yemiyorum. Evet diyor 10 kiloyu veriyorum. Rejimden çıktım ya diyor kendimi mantıcıda buluyorum ve işte 2-3 tabak mantı.
Aynı hızla geri mi alıyor?
Tabii ki aynı hızla geri alır. Şimdi bizim burada yaptığımız şey hastaya davranış değişikliğini öğretmek. Yani mantı yediğinde bunun ne olduğunu bilmesi ve bir sonraki öğünü dengelemeyi öğrenebilmesi.
Evet, ya da bir sonraki gün daha dikkatli beslenmeyi öğrenmesi gerekir ama sanıyorum kişiler diyet bozuldu diyerek devam ediyorlar.
Devam. Aslında diyet hiçbir zaman bozulmaz. Eğer bu bizim bir davranışımız haline gelmişse, mesela ben 8 yemek kaşığı mantı yediğimde bir porsiyon mantıdır bu. Bunun 2 dilim ekmek, işte bir et olduğunu bilirsem ve akşam yemeğinde mesela bir sebze yemeği yiyip bunun yanına yoğurt yiyip üzerine bir meyve yediğim zaman hem tok kalırım hem de mantımı yemiş olarak zayıflarım.
Evet, şimdi size nasıl besleneceklerini soracağım ama ondan önce şu yo-yo diyetlerini de sormak istiyorum. Yaz mevsimi yaklaştı, bikini diyetleri, işte başka diyetler. Kullanılmalı mı? Bu listeler kimlere göre hazırlanmış oluyor? O kadar çok diyet listeleri var ki.
<laughs> Evet, bu tür diyet listelerinin ana prensibi şudur: çok düşük kalorili diyetlerdir.